Sığınırız. İşte kıymetli kardeşlerim, olaylara çok dikkatli bir şekilde bakacaksın. Hele de bu olaylar, bu hadiseler dini bir konuysa daha da çok dikkat edeceksin. Acele etmeyeceksin. Hemen zıplamayacaksın. Aa bu da ayet okuyor. Bu da hadis okuyor. Demek bu da söylüyor. Senin karşına çıkanlar zaten sana ayet okuyor. Sabah akşam sahabe-i kiram efendilerimize hakaret eden Şiiler de sarıklı, sakallı. Onlar da ayet hadis okuyor. Sabah akşam değerlere saldıran tekfirci gruplar da sakallı. Onlar da dine saldırıyor. E bir bakıyorsun değerlere saldırıyor, muhaddislere saldırıyor, hadisi inkar ediyor, mezhebi inkar ediyor, tasavvufu inkar ediyor. E bu adamlar da ayet hadis okuyor. Nereye gideceksin? İşte bize doğru yol gösterilmiş. Sahih Müslim'de bir hadis-i şerif var kıymetli kardeşlerim. Abdülkays oğulları var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Medine-i Münevvere ile Abdülkays oğulları arasında kafir bir kabile var. Kafir topluluğu var. Zor şartlarla Abdülkays oğulları Efendimizin yanına geliyorlar. Hep birlikte biat edecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiklerini yurtlarına döndükleri zaman da anlatacaklar. O Abdülkays oğullarının içinde bir adam var. Eşec. Yani o kadar cesaretli ki kavmin önde geleni, ağzı laf yapan bir kimse. Efendimiz de o konuşuyor. Ya Resulallah biz senden öğrendiklerimizi gideceğiz, kavmimize anlatacağız. Eğer kabul etmezlerse böyle yapacağız, onları da alıp size geleceğiz. Bir takım şeylerden bahsediyor. Buraya zor şartlarla geldik ya Resulallah. Medine ile bizim Abdülkays oğulları arasında kafir bir topluluk var. Durumu anlatıyor, özetliyor. Öyle bir konuşuyor ki kıymetli kardeşlerim. Öyle bir konuşuyor ki, öyle bir sunum yapıyor ki bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok hoşuna gidiyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnne fîke hasleteyn. Sende iki haslet var ki, iki özellik var ki, iki güzellik var ki yuhibbuhumallah, Allah o iki özelliği seviyor diyor. El hilmu vel enatu. El hilmu akıl demek. Vel enatu et-tesebbutu ve terkul acele. Et-tesebbutu sabit olmak, ağırbaşlı olmak, konuları iyice araştırmak, tesebbüt etmek ve terkul acele, aceleyi terk etmek. Kıymetli kardeşlerim, çok değerli bir eser var. Fethül Mülhim. Sahih Müslim şerhlerinden altı cilt. Çok kıymetli bir eser. İlimle meşgul olan kardeşlerimizin kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap. İşte orada böyle açıklıyor. El hilmu vel enatuyu et-tesebbutu ve terkul acele diye açıklıyor. Bundan dolayı acele etmeyen, olayları güzelce araştıran o zata Abdülkays oğullarının o sözcüsünü Efendimiz çok beğenerek sende bu iki haslet var, Allah bunu çok seviyor diyor. O iki hasletin mutlaka Müslümanlarda da bulunması gerekiyor. Evet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.